Otostoptu, otobüstü derken kendi arabamıza çıktık yola. Ya İzmir yolu zaten efsane yollardan biridir. Yol üzerinde hemen 1000 tane farklı şey görürsünüz. İşte unutulmuş bir gölün manzarası, karizmatik at çiftlikleri, NATO uçaklarının acil iniş otoyolunu bile görebilirsiniz. Yani şu an göremiyorsunuz ama normalde görürsünüz. Yani bunun için NATO uçağına falan ihtiyacınız yok. Her neyse, bol hayal kurarak, bol çekim yaparak biz vardık Alaçatı'ya. Ertesi gün sabah saat 10 gibi çıktık sokaklara. Tam 5 dakikalık yolu yarım saatte yürüdük. Daha doğrusu yürüyemedik. Kafayı yiyecektik neredeyse. Ben burada, yani Alaçatı'da tam 4 ay yaşadım. Yani ne kalabalık günler gördüm, izdihamlar gördüm ama böylesini görmedim. Ya her taraftan otobüs otobüs teyzeler geliyordu. Ya teyze festivali gibiydi sanki. Böyle kafasında çiçekten taç olmayan genç kızlarımızı içeri almıyorlardı sanki. Tezgahların üstü böyle otlarla yapılmış tabii envai çeşit yemeklerle doluydu. Tabii ki festivalin yıldızları enginarla Şevketi Bostan'dı.
Profesör Doktor Şevket.
Herkes onları konuşuyor. Onlarla yapılmadık yemek bırakmıyordu. Şimdi enginar da bu otlar arasındaki en havalı olanları itiraf etmek lazım. Hakkında çok bilgim olmadığından bu ot mevzusunu kısa kesmeye çalışıyorum. Size kendi hayal dünyamdaki enginarı ve Şevketi Bostan'ı anlatıyorum aslında. Çünkü otlar arasında en yakından tanıdıklarım onlar. Ama gerçekten anlayan insan için tam bir cennetti ot festivali. En eğlenceli anlardan biri de festival kortejinin geçişiydi. Davul zurna vardı, koyun vardı, yöresel kıyafetli teyzeler vardı, sponsorlu inekler vardı. İnanılmaz eğlenceliydi. Yani şimdi genel duruma da bakarsak söylentilere göre bekleyenin 3 katı kadar insan gelmiş. Barlarda bira kalmamış, restoranlarda malzeme bitmişti. Ya anlaşılan insanların birazcık da tatile ve normal hayatlarından uzaklaşmaya ihtiyacı vardı. 2 günle şahit olduğumuz Ot Festivali'nin bir de blogger'ı meşhurdu. Yani bizim de dahil olduğumuz bu zümre her yerde fotoğraf çekiyor ve asla alışveriş yapmıyordu. Bir blogger toplanma noktası olan lokal pazarı övmekten de kendimi alamayacağım. Yani bloggerlara rağmen efsane bir pazar yapmışlardı. Çok beğendim. Tebrik ediyorum buradan. Umarım bir dahaki sene yine orada olurlar. Bunun dışında sabahtan akşama kadar düzenlenen bir ton etkinlik vardı. Biz katıldık mı? <laughs> Hayır, katılmadık. Çünkü yapmamız gereken başka bir şey vardı. Bol sürprizli ve büyülü bir mekanda çekim yapmakla meşguldük o sırada. Onu da çok yakın zamanda paylaşacağım. Bir dahaki sene diyorum artık etkinlikler içinde. Bir başka festival bıdı bıdısında da görüşmek üzere diyor. Sevgiyle selamlıyorum.